Gençler merhabalar. Bu videomuzda da yine terimlerden devam ediyoruz. Sınavlarda çıkmış ya da çıkabilecek Osmanlı Devleti dönemiyle alakalı terimlerimize başlıyoruz. Yine alfabetik sıramızdan devam ediyoruz. Ağnam vergisi Osmanlı Devleti'nde küçükbaş hayvan sahiplerinden alınan örfi vergilerdendir. Ahilik esnaf dayanışma teşkilatıdır. Osmanlı'daki adının bunun daha çok lonca teşkilatı olarak kullanıldığını bilelim. Arasta, çarşı, pazar yeri anlamına gelir. Aşar vergisi, diğer adıyla öşür vergisi, Osmanlı Devleti'nde şer'i vergilerdendir. Toprak ürünlerinden onda bir oranında alınan vergidir. Cumhuriyet döneminde öşür vergisi, aşar vergisi adıyla kaldırılmış. Bu halkçılık ilkesiyle doğrudan ilgili bir uygulamadır. Avarız, olağanüstü dönemlerde alınan vergi türlerindendir. Ayan, bir bölgenin ileri gelenleri, zenginleri, ağaları diyebiliriz. Özellikle Sened-i İttifak'la birlikte bunlar resmiyet kazanmış, reytingleri artmıştır. Dönemin padişahı 2. Mahmut ayanlara resmiyet kazandırmış. Karşılığında da Yeniçerilere karşı bunların desteğini almaya söz almıştır bunlardan. Bir yönüyle padişahın otoritesini artırırken bu sözleşme başka bir yönüyle de otoritesini zayıflatmıştır. Ama Ayan Meclisi ile lütfen karıştırmayalım. Ayan Meclisi padişah kontenjanından gelen milletvekillerine denir. Ne zaman bunlar? 1876 Kanun Esası ile birlikte açılan Mebusan Meclisi'nde vardır. Ne zamana kadar? 1. TBMM öncesine kadar bunlar varlıklarını Mebusan Meclisi'nde sürdürmüşlerdir. Ama TBMM'de kesinlikle Ayan Meclisi milletvekilleri yoktur. Çünkü bunların padişah kontenjanından gelmiş olması ulus egemenliğine ters bir uygulamadır. Azınlık Osmanlı Devleti'nde gayrimüslim vatandaşlara verilen isimdir. Bunlara kapitülasyon verilmez. Babıali Osmanlı Devleti'ndeki hükümet merkezidir. Sadrazamın, bakanlıkların bulunduğu yere verilen isimdir. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan tarihi ticaret yoludur. Özellikle 1550'lerde coğrafi keşiflerden sonra önemini kaybetmiştir. Baltalimanı Ticaret Anlaşması İngiltere ile yapılan ve Osmanlı aleyhine ekonomik sonuçlar doğuran maalesef kötü bir anlaşmadır. Bayındırlık, ülkenin, bölgenin yaşanabilir hale getirilmesi için yapılan imar çalışmalarıdır. Yol, köprü, bina yapmak gibi. Bedesten, Osmanlı Devleti'nde kapalı çarşı, biat, bağlılık yemini. Bolşevik, Rusya'daki Lenin liderliğindeki gruptur. 1917 devrimiyle Çarlık rejimini yıkıp Sovyet sistemini kuranlardır. Celali isyanları çok sınavlarda çıkıyor. Osmanlı Devleti'nde özellikle 17. yüzyılda görülen ve taşrada çıkan isyanlardır. Bu isyanların sonucunda köyden şehirlere göç artınca üretim düşmüş, tımarlı sipahilerin sayısı da azalmıştır. Cizye vergisi gayrimüslim erkeklerden korunmaları karşılığında alınan vergidir. Sanki askerlik bedeli gibidir. Din adamları, kadın ve çocuklardan alınmazdı.
Cülus bahşişi Osmanlı Devleti'nde her tahta çıkışta padişahın askerlere, ulemaya, devlet memuruna verdiği bahşişe verilen isimdir. Çarlık Rusya 1917'de Bolşevik ihtilaline kadar ki Rusya'ya verilen isimdir. Biz arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nda Çarlık Rusya ile savaştık. Kurtuluş Savaşı'nda ise Çarlık Rusya'nın yerine gelen rejim, Bolşevik Sovyet Rusya bize ortak düşman İngiltere, Fransa olduğu için ekonomik destekte bulunmuştur. Çeşme baskını 1770'te İzmir'in Çeşme limanındaki Osmanlı donanmasının Rus donanması tarafından yakılması olayıdır. Tarihte Osmanlı donanması bunun gibi 4 defa yakılmıştır. Çiftbozan, Osmanlı Devleti'nde ekip biçme ve vergi ödeme karşılığında kendisine verilen toprakları sebepsiz olarak ekmeyen kişilerden alınan ceza vergisidir. Darülbedai, şimdiki şehir tiyatrolarının Osmanlı'daki karşılığı, Darül Elhan, müzik evi anlamına gelir. Osmanlı son dönemde açılan bir sanat okuludur. Defterdar, Osmanlı'daki Maliye Bakanı'dır. Divan-ı Hümayun üyelerindendir. Hangi gruptaki üyelerdendir? Seyfiye mi, İlmiye mi, Kalemiye mi? Cevap, Kalemiye grubu sınıfı üyelerindendir. Denge politikası yine sınavlarda çok çıkıyor. Örneğin 2017-2018 sınavında çıkmış bir terim bu. Osmanlı Devleti'nde siyasi güç zayıflayınca bir büyük Avrupa devletine karşı başka bir Avrupa devletinden siyasi ve askeri destek alma olayıdır. İlk kez Napolyon'un Mısır işgali sırasında 1798-1801 yıllar arası hatırladığımız gibi İngiltere ve Rusya'dan yardım almışızdır. Devşirme sistemi Osmanlı İmparatorluğu'nda saray ve askerlik görevi için Hristiyan çocuklar arasından seçilen kişilere verilen isimdir. Bunlar Müslüman olmuşlardır. Bu sistemin uygulanmasının amacı nedir? Asker ihtiyacını, yönetici ihtiyacını karşılamak ve merkezi otoriteyi güçlü tutmaktır. Dikey harekette yine sınavlarda çok soruluyor. Yönetilenken yani reaya ya da halk diyoruz biz buna, yönetici sınıfına yükselmektir. Yönetici sınıflar hangileriydi? Seyfiye, Kalemi, İlmiye sınıfları. Don Volga Kanal Projesi Sokullu Mehmet zamanında, Sokullu Mehmet Paşa biliyorsunuz sadrazam, 3 padişah sadrazamlık yapmış. Hem Kanuni'ye hem Kanuni'nin oğluna hem de Kanuni'nin torununa. Osmanlı Devleti'nde Karadeniz'i Hazar Denizi'nde birleştirme projesidir. Maalesef açılamamış, başarısız olmuştur. Duyun Umumiye İdaresi diğer adıyla Genel Borçlu İdaresi'dir. Osmanlı Devleti borçlarını alacaklı Avrupalı devlete ödeyemeyince alacaklı devletler 1881 yılında bunu kuruyorlar ve vergilerimize el koyuyorlar. Bu durum ekonomik bağımsızlığımızı kaybettiğimizin kanıtıdır. Egemenlik anlayışı, yönetim şekli, rejim, hakimiyet anlayışı demektir.
Ekber ve Erşet sistemi. 17. yüzyılda Osmanlı'da padişah olma hakkının hanedanın en büyük ve en olgun erkek üyesine ait olması kanunu geliyor. Bu sistemin amacı kardeş katlini ve taht kavgalarını önlemektir. Hangi padişah zamanında başlatılmıştır? 1. Ahmet zamanında başlatılmıştır. Enderun, diğer adıyla Enderun Mektebi, devşirme çocuklardan yetenekli olanları Edirne ve Topkapı Sarayı'nda yönetici olarak yetiştirmek amacıyla faaliyet gösteren saray okulunun adıdır. Amaç devlet adamı ihtiyacını, kalifiye eleman ihtiyacını karşılamaktır. Islahat, herhangi bir kuruluşta devlet düzeninde eskimiş ya da bozulmuş olan yanları düzeltmektir. Osmanlı Devleti'nde gençler ilk kez 17. yüzyılda ıslahat yapılmıştır. Ama bu ıslahatlarda Avrupa'nın etkisi yoktur. 18. yüzyıl Lale Devri'ne itibaren ise Avrupa tarzı ıslahatlara başlanacaktır. İkta, tımar, dirlik aynı kavramlardır. Bir önceki videomuzda da bunu anlatmıştık. Selçuklu Devleti'nde toprak sistemiydi. Bunun Osmanlı'daki karşılığında dirlik sistemi olduğunu bilelim. İltizam sistemi Osmanlı Devleti'nde bazı eyaletlerin vergilerinin açık artırma yoluyla belirli bir bedel karşılığında mültezim adı verilen kişilere bırakılmasına denir. Amaç keş para, nakit para ihtiyacını karşılayarak hazine gelirlerini artırmaktır. İmaret, aşevi demektir. Yemek dağıtılan yerdir. Çoğunlukla bir cami bünyesinde yapılan yerlere denir. Sosyal devlet anlayışının kanıtıdır. Ve vakıflaşmanın da kanıtıdır aynı zamanda. Ve yine sınavlara çıkan çok bildiğiniz bir terim. İmar çalışmaları, bayındırlık çalışmaları ülkenin, bölgenin yaşanabilir hale getirilmesidir. İmtiyaz, ayrıcılık demektir. Kapitülasyonların bir önceki halidir. İpek yolu Çin'den başlayıp Orta Asya'ya geçerek Avrupa'ya uzanan tarihi ticaret yoludur. Bu yola sahip olabilmek için bildiğiniz gibi İslam öncesi Türkler, Göktürkler, Hunlar sık sık Çinlilerle ve civar kabilelerle savaşlar yapmışlardır. Coğrafi keşiflerle bunun da önemi kaybolmuştur. İstimalat politikası hoşgörü politikasıdır. Osmanlı'nın Balkanlarda uyguladığı gönül alma politikası da diyebiliriz. Kafes usulü şehzadelerin sarayda tutularak eğitilmesidir. Bunun olumlu olumsuz yönleri vardır ama daha çok olumsuz yönleri vardır. Çünkü teorik bilgi almışlar ama bunu pratiğe dökememiş. Çünkü eskiden şehzadeler sancağa çıkıyorlardı, halkla bütünleşiyorlardı. Devlet tecrübesini sancak dediğimiz illerde vali olarak görüyorlardı. Ama maalesef kafes usulü gelince bu eğitimden yoksun kalmışlardır. Kafkasya bir bölge adı. Kars, Ardahan'dan başlayıp Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan civarına verilen addır.
Kapan Hanı Osmanlı'da tek çeşit malların toptan satıldığı yerdir. Örneğin Avrupa yakasında Eminönü civarında Unkapanı Köprüsü var günümüzde bildiğiniz gibi. Burada fırıncılara, fırıncı esnafına toptan devlet un sattığından dolayı bu bölgeye Unkapanı denmiş. Kapıkulu ocakları devşirme sistemiyle yetiştirilen maaşlı merkez ordusudur. Bunların en gözde birlikleri bildiğiniz gibi Yeniçerilerdir. Kapitalizm, bu sistemde devletin ekonomiye müdahalesi yoktur. Ülkede ekonomik faaliyetler serbesttir. Kapitülasyon, bir devletin başka bir devlete ekonomik, siyasal, kültürel ve adli ayrıcalıklar vermesidir. Osmanlı bildiğiniz gibi ilk kez Kanuni Sultan Süleyman zamanında Fransa'ya kapitülasyon vermiş, daha sonra diğer devletlere de vermiştir. Komünizm, sanayi devriminden sonra işçi sınıfının sömürülmesine karşı çıkan bir akımdır. Komünizmde özel mülkiyet yoktur. Tek parti ve siyasi görüş vardır. Her şey halk adına devletin denetiminde olup katı bir devletçilik anlayışı vardır. Kul sistemi Osmanlı'da devşirilen kişilere verilen genel addır. Kutsal yerler sorunu. Hristiyanlarca da kutsal kabul edilen Kudüs civarındaki kiliselerdeki ayini hangi devlet, hangi mezhep yapacak meselesidir. Bunu özellikle 1750'lerden sonra Rusya'nın kaşıdığını, fitne çıkarttığını biliyoruz. Liyakat, bir şeye layık olma, hak etme, torpilsiz bir işe girmedir. Mebusan ya da Mebuslar Meclisi. Mebus bildiğiniz gibi Osmanlıca milletvekili demektir. Mebusan Meclisi de 1876'dan sonra açılan meclise verilen isimdir. Mecelle, Osmanlı İmparatorluğu'nda Tanzimat devrinde Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki bir kurul tarafından İslam hukukuna göre hazırlanmış o zamanın medeni kanunudur. İsviçre'den alınan 1926'daki medeni hukuka kadar bu uygulamada kalmıştır. Teokratik bir anlayışın da ürünüdür, kanıtıdır. Malikane sistemi vergi toplama işinin, iltizam sisteminin ömür boyu o kişilere verilmesidir. Bu da ayan denen kişileri ortaya çıkartmıştır. Mektebi Rüştiye ortaokul demektir. Sivil ya da askeri bölümleri vardır bunların. Menşur halifeden onay almak demektir. Merkantilizm Avrupa'daki devletlerin ekonomik anlayışlarına verilen isimdir. İhracatı teşvik ederler, ithalatı mümkün olduğu kadar kısıtlarlar. Meşrutiyet, dikkat edin, meşruiyetle karıştırmayın, meşrulukla karıştırmayın. Meşrutiyet bir rejim şeklidir. Bir ülkede hükümdar ile meclisin, halkın seçtiği meclisin ülkeyi birlikte yönetmesidir.
Meşruiyet, diğer adıyla meşruluk, yapılan bir işlemin, olayın hukuka uygun olmasıdır. Millet sistemi Osmanlı Devleti'nde ırk esasına göre değildir, din ve mezhep esasına dayanan bir örgütlenmedir. Millet, ulus, aynı topraklar üzerinde yaşayan, aynı dili konuşan, aralarında tarih ve kültür birliği bulunan insanların oluşturduğu topluluktur. Gençler özellikle Fransız İhtilali'nden sonra bu kavramın ön plana çıktığını görüyoruz. Miri arazi, devlete ait hazine arazisine verilen isimdir. Monarşi, tek kişi yönetimidir. Krallık, padişahlık gibi diğer isimlerin mutlakiyet, merkezi krallık olduğunu bilelim. Mühendishane-i Bahr-ı Hümayun ve Mühendishane-i Berr-i Hümayun. Ber, kara mühendishanesi demektir. Bahr, deniz mühendishanesi demektir. Sakın bugünkü mühendisler, sivil mühendislerle karıştırmayalım. Bugünkü Deniz Harp Okulu'yla Kara Harp Okulu'nun temelidir bunlar. Askeri okullardır. Avrupa tarzı açılmıştır. Mültezim, Osmanlı Devleti'nde iltizam denilen vergi toplama işini alan kişilere mültezim denir. Müsaadere sistemi, kişinin mal varlığına devletin el koymasıdır. Osmanlı Devleti'nde özellikle Fatih zamanında başlamış, İkinci Mahmut zamanına kadar uygulanmış, özellikle Tanzimat Fermanı'ndan sonra resmen kaldırılmıştır. Kaldırılması özel mülkiyet anlayışını kuvvetlendirmiştir. Narh sistemi Osmanlı'da fiyat belirleme uygulamasıdır. Bir malın kaç paraya satılması gerektiği bununla belirleniyor. Pan-Slavizm, Slav milliyetçiliği özellikle en büyük Slav devlet olan Rusya'nın kışkırtmasıyla Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne karşı isyanlar bu yüzden Slav milliyetçiliği, Pan-Slavizm yüzünden çıkmıştır. Pan-İslamizm ümmetçiliktir. İslam kardeşliği, İslam birliği özellikle 2. Abdülhamit zamanında Osmanlı politikasında uygulanmıştır. Parlamento meclis demektir. Görevi hükümet denetlemektir. Reaya Osmanlı'da yönetilen halka verilen isimdir. Diğer adı tebaa. Reisül Küttab Osmanlı'da dış işlerinden sorumlu kişi Hariciye Nazırı, Hariciye Bakanı da denilebilir. Sancağa çıkma sistemi şehzadelerin yönetim tecrübesi kazanması için illere vali olarak gönderilmesi uygulamasıdır. 1600'lere kadar devam etmiş, ondan sonra kaldırılmıştır. Seyfiye sınıfı Osmanlı'da asker kökenli yöneticilere verilen isimdir. Sadrazam, vezirler, Kaptan Derya, Seyfiye sınıfının üyeleridir. Beylerbeyi gibi. Süveyş Kanalı 1869'da açılıp Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan yoldur. Mısır'ın ve Akdeniz'in stratejik önemi bununla artmıştır. Şer'i, dini olan dinle ilgili teokratik demek de diyebiliriz. Teokrasi, teokratik aynı kelime. Devlet yönetiminde din kurallarının etkili olması, din adamlarının üst düzey memurlukları üstlenmesidir.
Tımar sistemi Selçuklu Devleti'ndeki karşılığı ıkta topraktı, ıkta araziydi. Ulufe, Yeniçerilere 3 ayda bir verilen maaştır. Ultimatom, bir devletin başka bir devlete yaptığı son ve kesin uyarı, ihtar diyebiliriz. Ümmetçilik, kişilerin milliyetleri yerine dinleri önemlidir. Birden çok millet din duygusuyla bir arada tutulabilir bu sayede. Semavi dinlere inanan kişiler ümmetçilik kavramı içine girmektedir. Veliaht, bir hükümdardan sonra hükümdar olacak kimseye verilen isimdir. Ve sonlara yaklaşıyoruz gençler. V harfine geldik. Veraset anlayışı, ülkeyi kimin yöneteceği, taht değişikliğinin nasıl olacağı usulüdür. Vicdan özgürlüğü, bir devlette vatandaşların dini inançlarında serbest olmasıdır. Yatay hareketlik, konum ve sınıf değişmeden insanların mekan ve bölgelerin değişmesidir. Örneğin Celal isyanları sonucu köyden şehirlere göç edilmesi, yine 19. yüzyılda özellikle Osmanlı Devleti Kafkaslar ve Balkanları toprak kaybedince buradaki vatandaşlarımızın, Türklerin, Müslümanların Anadolu'ya gelmesi de tersine bir yatay hareketliliktir. Zaviye, küçük ibadethane, tekke, tasavvuf yerlerine verilen isimdir. Zımmi, İslam devletlerinin egemenliğini kabul eden gayrimüslimlere verilen isimdir. Azınlıkta diyebiliriz bunlara. Evet sevgili gençler, kanalımız Atlas Öğretmenimiz kanalına abone olmanızı istiyorum. Eğer memnun kaldıysanız, videomuzun devamını istiyorsanız devamını da çekmeye çalışacağız. Tüm sınava giren güzel yürekli insanlara faydalı olması dileğimle iyi günler, iyi çalışmalar gençler.